Annenin veya babanın yaptığı yanlışların aynısı ileride çocuklarının da başına gelir mi?
Kesinlikle böyle bir şey yoktur. Herkes kendi elleriyle yaptıklarından sorumludur. Bir ana, bir baba bir yanlış yaptığında evladı neden bunun cezasını çeksin? Böyle bir şey asla söz konusu değildir. Mesela Hazreti İbrahim'in babası müşriktir. Hazreti İbrahim Allah'ın nebisi ve Resulüdür. Bak hiçbir şeyi babasından dolayı başına gelmemiştir, gelmez. Aynı şekilde Nuh Aleyhisselam Allah'ın Resulü ama oğlu iman etmiyor, hanımı iman etmiyor. Herkes kendi tercihini kendisi yapar. Buna beraber Allah'ın her bir kula muamelesi özeldir. Ona ait. Bu hesabı yapan Allah'tır. Onun için bu takdiri yapan Allah'tır. Babasından, anasından dolayı değil, evladından dolayı değil. O Allah'ın kuludur ve Allah'ın ona yaptığı muamele özeldir. Hangi muameleyi yaparsa yapsın, o Allah'a kul olsun diyedir, abd olsun diyedir, Hazreti insan olsun, cenneti kazansın diyedir. Yoksa anasından, babasından dolayı değildir. Bunu böyle anlamak gerekir.